Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çölleri işleyeceğiz. Hemen başlıyorum vakit kaybetmeden. Evet, şurada hemen Kuzey Amerika'da arkadaşlar. Ekranın görünsün diye hemen alıyorum oraya. Arizona çölümüz var. Hemen Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da Arizona, Güney Amerika'da yine A harfiyle başlayan arkadaşlar Atacama. Hemen köşede küçük bir tane Patagonya çölümüz var. Bunu da unutmayalım. Şu Afrika'nın hemen kuzeyinde arkadaşlar dünyanın en büyük çöllerinden biri, ki en büyük çölde diyebiliriz Antarktika'dan sonra soğuk çöl Antarktika, Sahra Çölü. Hemen aşağısında arkadaşlar Kalahari. Şurada hemen küçük bir çölümüz daha var. Onun ismi de Namib. Şurada gençler Arap levhası, Arap Yarımadası dediğimiz bölgede birçok çöl var ama biz bunlara Arap çölleri diyelim. Hani Necef'idir, Nafud'udur, Deşti Kevri'dir, Deşti Lüt'udur, e, Rubul Hali dediğimiz birkaç çölü birleştirdik. Ona Arap çölleri diyelim. Şurada Hindistan'ın bir burnu var, görüyorsunuz. Hindistan'ın burnunun hemen üstünde arkadaşlar Tar Çölü var. Ben buna daha çok şifrelerken Hindistar derim. Şurada hemen Hazar Denizi ya da Hazar Gölü'nün yanında arkadaşlar e, Karakum var. Aşağısında Kızılkum var. Ortada şu biraz daha küçük Takla Makan Çölü. Hemen şurada arkadaşlar Çin'e doğru Moğolistan Çin arasında Gobi dediğimiz bir çöl var. Hemen gelelim şu Avustralya kıtasına. Avustralya kıtasında hmm, Büyük Kum, Büyük Kum, Büyük Victoria, Gibson, Simpson alalım. Büyük Kum, e, Büyük Victoria, Gibson, e, Simpson. E, Bay Simpson'lardan geliyor. E, gençler bunlar çok önemli değil. E, dördünde tam olarak noktasını bilmek zorunda değilsiniz. Avustralya'nın iç kesimlerinde çöller olduğunu unutmayın. Bazen şuna da e, Asya çölleri diyebilir, Arap çölleri dediği gibi. Hani Arizona'nın bile çevresinde, Patagonya'da, Atakama'da yine irili ufaklı çöller olduğunu unutmayın. Gençler birazcık e, bu doping mantığıyla hikayeleştirmek istiyorum.
Evet, hikayeye dönelim arkadaşlar. Ari ve Ata çok yakın iki kanka. Ari nispeten Ata'ya göre daha zengin. Bu ikisi bir karar alıyorlar. Hadi Sahra'ya gidelim. Artık gezecek bir yer kalmadığı için çölde kamp yapalım diyorlar. Sucuk ekmek yeriz vesaire. Patagonya havalimanından Sahra'ya uçan Ari ve Ata burada kamp yapıyorlar. Kalahari'den Namib marka sucuklarını Sahra çölünde gece pişiriyorlar. Lakin beklemedikleri bir durum var. Gece çöller tehlikelidir. Araplar, şurada görüyorsunuz, Araplar ve Hindistarlılar taramalı tüfeklerle Ari ve Ata'nın peşine düşüyorlar. Tar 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 peşlerinden tarıyorlar. Kara ve kızıl bir gecede Ari ve Ata takla ata ata, Taklamakan çölü, takla ata ata kaçmaya çalışırken karşılarına ev cini olan Gobi çıkıyor ve onları bu sahranın tehlikeli gecesinden kurtararak büyük kumun ardındaki Büyük Victoria Sarayı'na geliyorlar. Sarayda Mel Gibson amcamız karantinada, artık bir ayı geçen karantina süresinden bıkkınlık geçirmiş, sarayın damında özgürlük naralarıyla bunları karşılıyor ve Ari ve Ata bu heyecanlı serüvenin sonuna geliyor. Aslında baktığınızda bunların hepsi Simpsonların oyunuymuş gibi.
Look! Runaway truck plane! We're saved!